Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Car for Sale videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ee, galiba geçen videodan kalan şey vardı, arabalar vardı. Yo, bir tane. Hatta bunlar, bu arabaları arkadaşlar ben şu şekilde aldım. Hızlıca hatta şu, e, şuraya önüne koyalım arabayı. E, günlük girişlerden işte. Günlük girişlerden yani günlük giriş yaparak yedinci günün sonunda ücretsiz araba vermişti. Bir diğeri de şu da şuydu sanırım. Bu araba da şeyden gelmişti. Neydi onun adı? Kasa vardı bir tane. O kasanın içinden çıkmıştı araba. Evet. Video başlamadan önce arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorumları açarsanız, yorumları açarsanız diyorum. Yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hızlıca bu arabaları koyacağım satılığa dükkanın önüne. Daha sonra satılığa koyacağım. Yatacağım çünkü hiçbir şey yok. Yani. Bir dakika, bu arabayı tamir ettirmedik mi biz? Tamire koymuştum ama bir önceki videoda. <clears throat> Galiba tamir etmemiş. iki yüz dört bin. E bütün video bu burada kalacak şimdi, on dakika der değil mi? O işte on iki dakika. Bu bütün video burada kalacak. Neyse. Kalsın bakalım. Ondan sonra bunu satalım. Bunun fiyatı falan da yazmıyor. Kaça satacağım bilmiyorum. iki yüz altmış koysak bir dakika. Tam bunu iki yüz elliye koyacağım ya. Giderse gider, gitmezse gitmesin. Bunu da iki yüz yetmişe koyalım. Uyumaya gidelim. Şimdi buradan uyuduktan sonra bakalım araba pazarı olursa araba pazarına, yoksa gideceğimiz yer şey olacak, açık arttırma. Saat daha ikide. Neyse ikiye kadar bunu bekleyelim. Hatta ben bekleyeyim. Şu dükkanın önüne gidelim. Bunu bekleyeyim ben. Daha sonrasında ne yapalım ne yapalım. Açık arttırmaya gideriz. O arabaları falan satar, o şekilde video bitiririz. Saat ikiye kadar ben bekleyeyim şimdi. Kaç? üç, beş, sekiz dakika falan. O sırada bu, bu arabada biter zaten. Bir dakika, bitti mi? Öyle duruyor.
Daha bitmemiş. Ne kadar yavaş. Şunun geliştirmesi ne kadar, ne zaman açılacak? Daha iki tane şey istiyor bir de bu. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık bekleyeceğiz, tahmin ettirmeyeceğiz ya da. Neyse arkadaşlar, sizleri hiç beklemeyin. Ben hızlıca bu arabaların arabaların müşteri gelmesini bekleyeyim, olmazsa bunların fiyatlarını düşüreceğim. Çünkü biraz pahalı yazdım denemek için. Neyse, müşteriler gelsin bakalım. Gelmezse değiştireceğim artık fiyatını. Arkadaşlar bu arabalara müşteri gelmediği için ben hızlıca bunların... Aha. Tam dedim müşteriler gelmiyor. Şimdi geldi. Umarım hiçbir şey demezsen alırsın. Tamam al. Hiçbir zararı yok zaten arabanın. Ne kadar kâr ettim umurumda değil. Hatta yüz yetmiş bin T L kazandım direkt yani. Bu arabanın tek bir tarafı hasarlı. Ondan dolayı iki yüz elli bin acaba fazla mı? Bir dakika, arabanın markası ne ki? Bu nasıl bir marka ya? Neyse ya, bekleyelim, buna da gelir herhalde. Gelmezse diğer açık arttırmadan alabileceğim arabalarla artık bu şekilde onunla indiririm. Bu arada borcum, kredi borcum bitmiş. Acaba kredi çeksem mi, çekmesem mi? Ya da bir milyon çekeceğim ya. bir milyon yüz bin on bin yüz bin bir milyon. Haftalık ödemesi iki yüz yetmiş beş bin. Geri ödenecek tutar da iki yüz yetmiş beş bin. Yok, gidiyor yüz bin T L fazladan alıyor. Aldım ya. Öderiz, sıkıntı yok. Peki iki yüz otuz yedi diyorum. Bekle. Sen iki yüz elli alırsın bence. Evet. Haydi biz de gidelim artık. Azıcık da orada bekleriz. Açık arttırma gidelim bakalım. üç, üç milyon üç yüz binle bakalım araba alırız inşallah, güzel böyle. Geçen açık arttırmadaki gibi güzel arabalar gelirse aşırı güzel olur ya.
Hadi bakalım. Otur. Bir dakika kalmış. Bir dakika hemen bekleyeyim ben. Daha sonra videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, son beş, dört, üç, iki, bir. Haydi bakalım. Bu ne? Güzel, yüz yetmiş üç bin yine idare eder bir fiyatta. Veya bu arabalar normalde kötüydü. Son güncellemelerle bayağı bir oyun değişti çünkü böyle tamir süresi gibi mesela. Araç piyasasında arttırdılar bence. beş yüz bin. Çok iyi. Tek bir yeri hasarlı zaten. Bundan da bir şey olmaz. Bu araba bile bu kadar pahalıysa iyi. Evet, artık çok uzatıyorlar. Bu da pahalıdır şimdi. Çok da değilmiş. Şu araba çok iyi. Hangisi acaba yeni modifiye sistemi satın alır? Bu mu acaba yeni modifiye sistemine sahip? Çünkü yedi yüz elli bin gayet güzel bir araba bence. Bakarım ona bir modifiye yaparım, çok iyi olur. Geldik. Bu daha hasarlı sanırım, tavanı falan yamuk. Neyse bir şey olmaz. Bunu koyduğumu direkt ben satılığa koyacağım. Bu değil. iki yüze bunu üç yüze koyacağım. üç yüz on. Hatta bunu da bir koyalım da bu temizlensin önce bir. Bunu bir güzel bir modifiye yaparsam var ya, çok da güzel paraya gider. Acaba modifiye sistemini nasıl yaptılar? Şimdi tamir etme şeyi falan her şey değişince oyunda. Bunlar da değişti mi acaba? Arabayı hiç sürmeyi sevmiyorum. Dönmüyor araba.
Bunu da hızlıca satılığa koyalım. Bunu da üç yüze koyacağım. Bin bakalım, hadi gidelim. Bir dakika, kaç bu? Bunu üç yüz elli diyeceğim. Evet, şimdi hadi gidelim bu arabayla. Çok güzel duruyor araba ama. Bir de modifiye yaptım mı çok daha iyi olacak. Şimdi yarış kiti takacağım. Nasıl olsun bir de. Tekerleklerdeki süspansiyon hiç gerek yok. Işıklandırmaya gel. Şöyle bir şey olsun. Plaka tabii ki de Türkiye olacak. T R T R. Sonra bizim özel plaka sıfır yedi I G G sıfır yedi. Tamamdır. Jant. Şu en pahalı jant ne kadar? Bir dakika. kırk bin mi? Tamam, al. Sonra araba modifiyesinde spoiler'a gel. Bunların en pahalısını döndüremiyoruz ki ekranı. Tamam, bunu tak. Ön tampona tak. Arka tampona gel. Tabi bunu da takamıyoruz. R C'leri bir tek şeyde ayar, ay-, şarjlayacağım. Oo, bu çok güzel. Araba satılır, satın alırken. Aynasını bile değiştiriyoruz arabanın. Kötüymüş, bunu al. Olsun, egzoz. Şunlardan alsak çok güzel olacaktı. Bunlar kötü gözüküyor da. Şunu bir dakika. Bunu alacağım ya. Başka da bir şey kalmadı burada.
Uf, çok fena bir şey oldu. Gece olmuş bu arada. Arabadan in. Yeniden doğ. Hızlıca bir yatmaya gidelim. Ondan sonra hemen geliyorum. Evet. Araba pazarı da bugün açıkmış da bir bakarız araba pazarına. Orada da pahalı arabalar falan vardır. Hızlıca şu arabanın bir rengini falan değiştireyim. Bir de şu araba tamir edildi sanırım. Değil mi? Niye tamir etmiyor bu? Ya bu arabayı şimdi hurda yapabilsem hurda yapacağım. Hiçbir şey yapılmıyor ki arabaya. Neyse dur, müşteri geldi. Arabayı satsam da satamıyorum. Nasıl bir arabaysa artık. Geçen bölüm bir aldım öyle tüm arabaları alacağım diye. Almaz olaymışım onu. Şimdi niye bu kadar düşük bir fiyat söyledin bana? Satmayacağım tabii ki de. Yani aldığımın altında söyledi fiyat. Ondan dolayı hiç şeye gerek yok. Hepsini sen. Parlamasın metalini fulle. Parçalı boyaları boya. Ne yapabiliriz ki renk? Böyle kırmızı olsun bence yine. Kırmızı iyiydi. Evet evet. Ya da bu da mı iyi? Ya da ışık da mavi şimdi. Işık biraz kötü oldu ama. Kapatalım. Dur yavaş. Şöyle dursun. Hatta ya temizlesin de bir. Ondan sonra kapak fotoğrafı almak için böyle biraz öne koyarım. Ve satılığa koyarım ondan sonra. Bunlar satılıkta zaten. Heh, tamam. Şunu ayarlayayım arkadaşlar. Kapak fotoğrafını alıp geliyorum hemen. Tamamdır. Şimdi bu arabayı hemen, bir dakika bu değil. Satılığa koyacağım. Daha sonra araba pazarına falan bakacağım. Bu. Arabayı yedi yüz elli bin almışım. yüz bin yani sekiz yüz elli bin alıyor. Ben bunu bir milyona koyacağım bir. bin, on bin, yüz bin, bir milyon.
Evet. Şimdi müşteriler gelene kadar ben hızlıca bir araba pazarına gezeceğim. Araba pazarı. Alabilirsem tüm parama düzgün tamiri olmayacak bir araba. Yani sağlam bir araba bulabilirsem alacağım. Bu hasarlı mesela. Geç zaten ucuz. Şu araba pahalı olabilir. Tabi piyasa arttıysa. Evet. üç yüz seksen. Bu kadar hasarlı bir de. Bu ne kadar? Bu da biraz hasarlı ama güzel para dedi. beş yüz. Hızlıca bir tane daha araba alabilirsem gideceğim. Daha sonra müşteri gelmiş zaten. Şu B M W'ymiş. Bak kaç para bu? Çok güzel. dört yüz doksan sekiz. iki yüz elli. Tamamdır. Tamamen batmış olabiliriz ama dur bir dakika ya, bu arabayı şey yapacağım. Bu şekilde göndereceğim. Hiç sıkıntı yok. Toplayacağız. Parayı toplayacağız. iki yüz elli T L'ye kadar düştük. Tamamen düştük ama sıkıntı yok. Dur ya, bu arabayı satılık hızlıca satmam lazım. bir milyon alır mısın bu arabayı? Bence alır. Aldı bile. Dur bakayım burada. Müşteri bak buraya saklanmış. Ben de göremiyorum. Biraz hızlı hızlı hızlı. üç yüze al ya, üç yüze. otuz bin kar yapayım, bir şey olmaz. Ya alma tamam git. Hızlıca alacaksın, almayacaksan git. iki yüz elli al. Almazsan alma ya. Müşteri nerede? Müşteri yok.
Buraya nasıl girmeyi becerdin acaba? iki yüz elli ya. Git ya git. Hızlıca bu arabayı da satılığa koyayım. beş yüz almışım, ben bunu altı yüze koyarım. Hızlıca bu arabaları da taşıyayım arkadaşlar. Video çok uzun olmasın. Ondan sonra geleyim. Evet. İki arabayı da getirdim. Şimdi hemen satılığa koyacağım ve müşterilerin gelmesini bekleyeceğim. Pardon, mikrofona vurmuş olabilirim. Öyleyse çok özür dilerim. Bunu şimdi dört, dört yüz kırk. Çok bir kar yok. Nasıl B M W? beş yüz desek beş yüz doksan. Güzel. Şimdi bunların hepsine müşteri gelmesini bekleyeceğiz akşam kadar. Evet, müşterimiz geldi. Bence gayet uygun ama niye bunlar almıyor ben anlamıyorum şimdi bak. Tam iki yüz hadi, e, iki yüz yirmi beş ya, iki yüz yirmi beş. iki milyon yazdım yanlışlıkla. iki yüz yirmi beş al git. Ya aldığım fiyata mı vereyim? iki yüz yirmi hadi. Yeter ki gidin, yeter ki gidin ya. Git ya, alma git. altı yüz bin ama almazsın sen bunu. Evet. Hadi beş yüz on. Hasarlıymış bayağı. Tamam, iyi bari. on bin T L, on bin T L kar etmek için almışız arabayı ya. Buna da çok vermiyor ki. Ama yine iyi verdi. üç yüze al. üç yüze al hadi. Çok iyi. Yani şöyle biraz yüksek bir teklif ver ya. iki yüz on beş. Aldığımın da altına veriyorum hadi. Almazsan alma ya, git. Az önce video kaydını durdurduğum zaman arkadaşlar bakın şimdi nereye çıktım.
Bu şekilde zıplaya zıplaya dükkanın üstüne çıktım. Ya zıplama böyle çift kere çift bastım arkadaşlar. Daha sonra şu arabanın üstüne uçtum, böyle çıktım buraya. Nasıl oldu ben de anlamadım ama. Burada bekleyelim, müşteri kafalarını atlarız artık. Evet arkadaşlar, hava karardı. Ben burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Videoyu kapattıktan sonra artık akşam niye tamiri başlıyor bunun ya? Neyse. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.